Herkes hazır olsun. Çünkü bugün gece gizlice 3'te AVM'de kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da anlamış olduğunuz gibi gece gizlice 3'te AVM'de kalacağız. Gece 3'te AVM'de gizlice kalma. Evet arkadaşlar, çantam burada. Pek bir şey koymadım. Fener, telefonum vesaire. Aa, su unuttum. Direkt şunu koyacağım arkadaşlar. Siyah giyindim.
Saat şu an 9. AVM 9.30'da kapanıyor. Yetişmeliyiz yani. Çok da yakın değil çünkü. 9.30'da kapandığı için hemen gidelim şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik AVM'ye. Neden bu kadar siyah giyindiniz? Sana ne? Vlog çekmek yasak yani, kamera yasak. Tamam, ben çekmiyorum zaten. Öylesine süs duruyor ya. Arkadaşlar çaktırmayın. Çanta kontrolü. Hay senin. Buyurun. Işık ne alaka? Işık, telefon ve su mu? Işık ne için acaba? Seni ilgilendirmeyen konu için. Şimdi, buyurun. Tamam. Ay arkadaşlar neyse. Aa, burada çok güzel şeyler var ya. Şimdi. O şey de var. Arkadaşlar şimdi kapanmak üzere. 8 diyorum, 9:25 geçiyor. Saklanacak bir yer arıyorum ben şu an o yüzden. Hiç aklıma koymadım bu soruyu. Aa, burası olur. Bence. Bence olur. Şöyle koymaya çalışsın. Olmayabilir. Çok görünüyor arkadaşlar. Acil bir yer bulmalıyım ben. Aa, burası iyi aslında. Burası aklımıza kalsın arkadaşlar. Bir kata bakıyorum ben. Tamam. Evet arkadaşlar geldik. Bakayım. Burası nasıl? Burası nasıl? Ay yok ya, burası olmaz tabii ki. Hanımefendi oraya girmek yasak. Oraya girerseniz şikayet ederim size. Arkadaşlar. Neyse. Aa arkadaşlar çok iyi yer. Ay ışık kapandı. Neyse. Yer buldum. Buraya asla bak, oraya asla bakmazlar. Bir dakika arkadaşlar. Hazır gelmişken şuradan bir gözlük mü alsam numarası? Ay gözlük alacağım. Robotmuş bu. Ben şunu alacağım, merhaba. Merhaba. Buyurun. Tut. Direkt kamerada para var sanırım. Tut. Kamera var arkadaşlar. Tamam, saklanayım burada olsun. Çok iyi bence. Ben şu gözlüğü şimdiden taktım orada. Neyse arkadaşlar şimdi ben şuraya yerimi alacağım. 5 dakika sonra açarım videoyu. Oturacağım. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, ben buradayım şu an. Yine de biraz sessiz olacağım. Yeni kapandı. Arkadaşlar ben bu gözlüğe niye para verdim? Burada kaldığım için alabilirdim. Burada altındaki şeyi yeni aldım. Kapanmadan önce benim oldu. Şimdi arkadaşlar şu pembesine de bakmak istiyorum. Ben arkadaşlar bir poşet alayım. Birkaç gözlük alacağım. Poşet. Şurada orada. Heh, bunlardan arkadaşlar. Çantalarımı falan ben şuraya bırakacağım.
Hı. Şurayı da açalım bence. Aa arkadaşlar ilk önce ışıkları açalım. Bu ne ya? Bu ne? Neyse. Işıkları açma yerini bulmalıyım arkadaşlar. Aa şurada arkadaşlar. Çıkıntı var, oradan açılıyor bir de. Evet arkadaşlar ikinci katın bütün ışıkları oradan açılıyordu. Her katın ayrı sanırım. Bu kadar açılıyor. Geceleri karanlık oluyor arkadaşlar bura. Siyah en sevdiğim oldu ama. Yine de şunu alacağım. Pembiş de çok tatlı. Şöyle şimdi koyayım şunları. Siyah şimdi takar mıyım? Bence şu an gerek yok. Poşetime koyuyorum. Gerçi siyah takacağım. Ay. Hı. Gözlüklerimiz tamamdır. Kıyafet alayım mı? Bir dakika arkadaşlar. Ben niye şapka taktım? Çok güzelmiş, bunu alacağım. Aa arkadaşlar direkt alışveriş arabası varmış. Kıyafet şey falan. Onları buraya koyalım. Bu ne? Ay yok. Bunu almayacağım. Ay. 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 Bir dakika. Çok tatlıymış kıyafet. Bunu almasam olmaz arkadaşlar. Bunu da almama gerek yok. Hı. Ben şunu takayım. Hı, çantam şurada. Bunlar ne? Ay. Çok güzel. Dondurma. Dondurma alacağım. Şunları tek tek yiyeceğim. Ay şunun hepsinden yiyeceğim arkadaşlar. Şundan az önce onu yedim. Bunu yedim için onu da almayacağım. Dondurmuşumuzu yiyelim. Kapıda şöyle bırakalım. Belki bazen alırım. Çok güzel. Arkadaşlar ben burada şey mi yapsam? Ya da eğer bu bölüme çok like gelirse, yani izlenirse, tutarsa arkadaşlar, bir sonraki bölüm gelir. Buradan kardeşime hediye alabilirim ben. Kardeşim var. Küçük. 4 yaşında. Ne alsam? Tulum mu bu? Kardeşim tulumları çok seviyor arkadaşlar. Bir de ona şöyle sevdiği renklerden olan bir bez alayım. Biberon hala kullanıyor. Şunu da alayım. Bir şapka olsun mu ona? Eğer bu bölüm sevilirse arkadaşlar kardeşime hediye diye video da gelir. Onu gösteririm size. Bir dakika koyamadım hepsini. Ay neyse iki paket olsa da olur. Ay arkadaşlar bir dakika. Ah! Ya yapma. Korkusun oldum. Hı. Şöyle. Bunu şöyle. Şunu şöyle. Aa tek oldu. Tamam oldu arkadaşlar. Aa çok güzel oldu. Bunu şöyle şurasına şöyle koyacağım arkadaşlar ben. Çok güzel oldu ya. Tamam. Arkadaşlar şimdi birinci kata inelim bence. Ben oradan teknolojik ürünlerle bir şeyler yapacağım. Evet arkadaşlar birinci katın ışıklarını bulacağım şimdi. Yine şurada arkadaşlar bir dakika ben hemen yapayım. Evet arkadaşlar şimdi açtım. Bu arada arkadaşlar şu an gerçek hayatta saat 3. İnanmayanlar için 3'ü 4 geçiyor. Neyse arkadaşlar şimdi burası kapalı. Bir dakika ben buraya açmasını biliyorum. Şu tuşlara. Heh, açıldı. Şu telefonlar çok moda. Bunlardan mı alsam? Bunlardan alacağım. Evet alayım.
Bunun tableti de var. Bunları alacağım arkadaşlar. Bilgisayar arkadaşlar. Alabilirim. Bunu alacağım. Evet, çok güzelmiş. Teknolojik şeylerden bunu alacağım arkadaşlar. Evet. Tablet, telefon, bilgisayar, daha ne alalım? Yakalasak mı içeriz? <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi ben bunları hemen bir poşete koyacağım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız koyulmuyor. <laughs> Bilgisayarı diye direkt şöyle koysam da olur. Ay bu ne alaka? Aa! Çıkmıyor. Heh. Ne kadar da mantıksız. Direkt onu çıkarmak daha mantıklı. Şimdi arkadaşlar hemen şunları koyuyorum. Çok değişikler. Aslında daha önce böyle bir şey kullandım ama çok beğenmemiştim. Şu an biraz ilgimi çekti. Bunun üstüne sık oturabilme. Wow! Ay uçtum. Arkadaşlar çok korkunç bir şeydi. Bu ne? Neyse. Cüzdan var arkadaşlar. Neyse şuraya bir foto çekinelim de. Arkadaşlar. Şöyle foto çekinelim de anı kalsın. Bakalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Anı kalır. Sabah gelenler bizim burada olduğumuzu anlasın diye burada bırakıyorum şöyle. <laughs> Ne kadar da malım ya. Kurbişi kaçıracağım. <laughs> Arkadaşlar ben bu kurbişi kaçıracağım. Çok tatlıymış. Benim bir tane kurbişim var ama bunu da kaçıracağım. Sana özel yeşil poşet alıyorum canım. Seni şöyle şunun içinde kaçıracağım. Sanırım AVM'nin şeyi. Arkadaşlar mıçtım ben, tam anlamıyla mıçtım. Bu arada arkadaşlar bu arada ay ama neyse arkadaşlar bu arada saat şu an 4 5 4:42 4:42 saat arkadaşlar. Ben bayağı acıktım. Tam da burada yemek varmış ha. Noodle alacağım. Ben niye 2 saat bununla geziyorum? İyi ki bunu almışım. Arkadaşlar şunları bir şuraya bırakayım. Kurbiş. Sen de yemek ye. Sana da yemek vereceğim. Ay. Ya. Hı. Sizleri şuraya koyuyorum arkadaşlar. Hı. Şimdi. Arkadaşlar ben ne alacağım? Kendime yemek yapacağım tabii ki. Bu ne ya? Nerede şefim ya? Bunun üstüne bu. Üstüne tavuk. Olmadı ya. Sarımsağı şöyle atalım. Şöyle şunları koyalım. Evet. Arkadaşlar. Tabağa da şunu koyalım. Kendi yemeğimi yaptım işte arkadaşlar. Daha ne olsun? Gece gizlice kalıyoruz bazı şeylerin diyorum ben. Bazı şeylerin parasını ödemiyoruz da yani. Yani. Şimdi kendimiz yemek yaptık. Ay bu beni doyurmadı arkadaşlar. Ben şunu direkt alayım ya. Fırla. Amanı. Huy. <laughs> Fırla sen de. Bilmem. Sen de fırlayabilirsin. Fırla. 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 Fırla.
Fırlayın. Fırla. Sen de fırla lan. Arkadaşlar burayı dağıtacağım. Fırla. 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 Ay arkadaşlar. Heh. Fırla fırla. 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 Ay ay alamıyorum. Buraya gelmiş. Hay hay senin. Ben. Başka var mı? Ya arkadaşlar. Her şey karıştı. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Fırlayın ya. Bir dakika ben biraz uzaklaşacağım şöyle. Ay. Ay. Fırlayın hepiniz. Kasayı da fırlatacağım. Fırla fırla fırla. Bir dakika şöyle. Fırla fırla fırla. Fırla fırla fırla. Fırla. Evet arkadaşlar. Burayı birbirine kattığımıza göre çıkma vaktimiz gelmiştir. Çok güzel oldu. Sizleri alayım şöyle. Fırla. Fırla fırla fırla. Fırla. Oha burada ne oldu? Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Saat 5:30 çünkü. Şimdi ben biraz girişe doğru gideceğim. Koruma olduğunu düşünmüyorum. Burada. Bence yoktur. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Ben şimdi girişte bir hava alacağım. Gerçi üst kata da açıktı ama ben yine de girişte bir şey görmüştüm. Oraya bakacağım arkadaşlar. Ay, ışıklar niye yanıyor? Aa, içeride biri mi var ya? Neyse ben biraz şöyle kapının önünde durayım da. Yani belki birisi gelir, bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar bağırmak istiyorum çünkü neden bilmiyorum. Bağırma sesleri geliyor lan. Bir ses mi geldi? Bence gelmedi. Ben bağırarak şimdi girişe doğru gideceğim. Merhaba. İyi sabahlar. Ben de sabah yürüyüşüne çıkmıştım ya. Onun için geldim ya. Sen tutuklusun. Yo bir şey olmaz ya. Tutuklanmam. Ay, tutuklusun. Yo tutuklanma. Ay.
Ya ben bir şey yapmadım. Gel buraya. Hapishane kıyafetlerim bunlar. Bir ay. En azından ceza bir ay. Allah'tan arkadaşlar. Ya giymesem olur mu? Olmaz. Giy. Hemen giy. Burada bekliyorum. Giydim. Gel fotoğraf çekineceksin daha. Şimdi. O şapkanı bir çıkar. Gözünü de. Ya o gözlüğü alma ya. Çalmışsın zaten. Ya onu kendi paramla aldım. Neyse her şekilde çalışsın işte ya. Boş ver. Ya kamera çık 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 çık. Tamam gel. Gir içeri. Bir ay buradasın. Ya. Arkadaşlar like atın. Like atın. Like atın, hapise düştüm ben. Aa.